Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Eğer o memleketlerin halkı iman edip takvaya ermiş olsalardı, elbette üzerlerine gökten ve yerden bereketler açardık. Araf Suresi doksan altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Sabahleyin yapılan alışverişte bereket vardır. Tirmizi, ey bereketi dilediğine yağdıran Rabbim! Bu perşembe sabahı evimize bolluk, soframıza bereket, kalbimize kanaat ihsan eyle. Helal rızıkla rızıklandır, azda çokluk, çokta hayır, zor olanda kolaylık ver. Alın terimize rahmet, geçimimize genişlik, gönlümüze ferahlık indir. Bugünümüzü hayırla başlat, rızana uygun amellerle tamamla. Sonsuzluğa uzanan bir kazanç kapısı eyle. Perşembe günümüzü bize nur eyle. Amin.